Evet. Ee, şimdi yanımızda e, Avrupa Avrupa bölgesi e, A grubundan e, Usis takımının oyuncularından Serkan Demircan var. E, evet Serkan, e, ne düşün, düşünüyorsun Mını Stadyum Halı Saha Ligi hakkında? İlk maçınız sizin de.
Turnuva çok güzel bir kere, önce onu söyleyeyim. Hani en azından birlikte bir şey yapabiliyoruz. Profesyonel röportajlar, goller özetler.
Evet.
Maç iyiydi yani, bizim takım biliyorsun hani kondisyon düşük takım ama iyi dayandık ilk yarı. Yani mağlubiyeti şeye bağlıyorum. Çok kötü goller yedik. Şimdi halı sahada kornerden gol yersen bil ki bitmiştir senin takım.
Evet, evet.
yüz maç izle bir tane gol olur kornerden. Biz iki tane yedik.
Aynen.
İki tane kaleci çıkarken ama tabii Aydın sakatlandı.
Yani maçın sonuna doğru kaptanınız da sakatlandı.
Son yirmi dakika oynayamadı bizim forvetimiz. Ki ikinci yarı açılırdı yani, o bayağı iyidir.
Evet.
Sağlık olsun kimse bizim takım ama çok takdir ediyorum yani. Özellikle ilk yarı şahane oynadılar. Hiç bu kadar beklemiyordum.
Aynen.
Güzel maç oldu. Rakip de güçlüydü. Kesilmediler hiç. Sağlık olsun yani.
E size de başarılar diliyoruz o zaman ligde.
Bir şey demiyorum. Teşekkür ederim. Ama yalnız şunu söylüyorum. Hani o sarı kart pozisyonunda hakem hakikaten büyük hatası var. Hani biz susmak istiyoruz. Profesyonel oynamıyoruz yani.
Evet.
Hani biz hani sinirleniyorsun, şey yapıyorsun, bir şey demiyorsun.
Anladım.
Buraya çağrılmışsın. Ama orada rakibin sarı kart görmesi lazım. Benim kalecime sarı kart veriyor. Hoş değil yani. Onu söylüyorum.
E, tabii hakemler de yüzde yüz bir şekilde yönetemiyor.
Ya tabii tabii haklı ama benim kalecime niye sarı kart verdi? Konuşmayacak mıyız hiç biz yani? Tepki de göstermiyoruz. Kornerden yediğimiz golde adamım sakatlandı. Adamın bir dakika dedi, pozisyon devam etti. Kalecim kalede değil. Özette çıkar zaten.
Evet.
İlk gol kornerden yediğimiz. Orada fark açıldı. Bir farklı oldu. yedi altı. Sonra böyle oldu ama güzeldi ama.
Yine maçın özetini değerlendirebiliriz o zaman.
Maç güzel bir maç oldu.
Tamam. Teşekkür.
Size de teşekkür ediyorum turnuva için.
Ben teşekkür ederim.